Elektriğe mi zam geldi? Doğalgaza mı zam geldi? Asgari ücrete mi zam geldi? Benzine mi zam geldi? Dolar mı fırladı? Ne oldu da sen bunu beş yüzden yedi yüze çıkarıyorsun? Değil mi yani? Senin bir işletme giderinde bir maliyet artışı oldu mu? Kirana mı zam geldi? Yok, hiçbir şeyine zam gelmemiş. Sen neden zam yaptın? Aslında olay şununla ilgili arkadaşlar. Bir esnaf ürünlerine zam yaptığı zaman başka esnaf da yapmak zorunda kalır. Mesela ben diyelim ki bir berberim. Diyelim ki saçı üç yüz elli liradan kesiyorum. Tamam mı? Aylardır da böyle kesiyorum. Karşımdaki manav fahişçilik yapıp domatesi atıyorum yüzde otuz zamlandırırsa ben artık domates alamam. Çünkü geçimi sağlayamam. Kırtasiyeci kitaba, deftere, ona buna zam yaparsa ben çocuğumun ihtiyaçlarını saçı üç yüz elli lira keserek yapamam. Diğerleri de bir şeylere zam yaparsa, kasap da yaparsa, o da yaparsa, bu da yaparsa ben artık oradan alışveriş yapamam. Yani benim işletme maliyetim aynı kalsa da benim yaşamımı devam ettirebilmem için bir maliyet artışı var ve bu benden kaynaklanmıyor. Doğal olarak onlardaki fiyatları benim karşılayabilmem için benim de hizmetime zam yapmam gerekiyor. Peki oradaki niye zam yapıyor? Oradaki manav da kırtasiyeci zam yapıyor diye yapıyor. Öbürü öbürü zam yapıyor diye yapıyor. Bu böyle gidiyor. Herkes birbirini ayağına sıkıyor. Herkes tuttuğunu yani.